Merhabalar sevgili Gıynık T V izleyenleri. Güzelyurt'ta doksan sekizde ilçe olmasıyla birlikte yedi milletvekilini meclise gönderen Güzelyurtlular artık nüfusa oranla yapılan son değişimlere göre üç milletvekilini meclise gönderebilecekler. Son rakamlarla birlikte dörtten üçe düşen milletvekili sayısını Güzelyurtlular nasıl değerlendirecek?
Yanlıştır. Ya e, şeydi burası, köy değil ki ilçe yaptılar, lazım düşürmesin. Aynı şeyi bırakacaklardı. Tamam ama işte ama bir manası var. Niçin düştü? Açıklasınlar, onun için düşürdüler. Benim mera eğer siz öyleyse merama benim odur. Niçin düşürüldü? Gerekçe neydi? Azınlık, azınlıktadır Güzelyurt onun için. Güzelyurt verilecek mi de onun için? Bir şeyi söylesinler. Çıksınlar bakanlar, milletvekili açıklasınlar. Yani bir sebep olacak. Değil sebepsiz olur mu bir şey?
E nüfus azaldık sonra milletvekili de düşer. Girne'yi yaptılar on bir, Lefke'yi de yaptılar on iki, buraya da yaptılar üç.
Bana kalsa bütün halk sandığa gitmesi. Boykot etsin kendileri.
Boykot etsin.
Tamam.
U F iki. U F iki liraya çıkaracak, evet. Etkilemez. Etkilemez. Tamamdır.
Bu konuda düşüncelerimiz hiç iyi değil. Yani neden böyle bir şey olduğunu biz de bilemiyoruz. Nüfus azlığından da olabilir ama sanki Güzelyurt'ta başka bir filmler dönüyor.
Güzelyurt için üzücü bir durum. Ee, yani bu şu anda aktif ede, aktif olarak devam eden bir göçün devamı, önünü alamadılar. Anlaşılan odur. Nüfus yoğunluğuna göre vekil sayıları düşüyor veya artıyor. Ee, Güzelyurt'un kara, kanayan yarası, esnafın umutla beklediği nüfus halen göç vermeye devam ediyor. Bölgemiz için çok üzücü. Ekonomik olarak da biz e, piyasa bayağı bir daralmaya başladı. Öğrenci sayımız da bu sene çok düşük. ODTÜ sadece üçüncü ve dördüncü sınıfları getirdiği için öğrenci sayısı Güzelyurt'ta bayağı bir düşük şu anda. E, bölgemiz için kötü, üzücü. E, yerel yönetimlerin biraz daha aktif davranarak mevcut genç nüfusu burada nasıl tutarız? Sosyal konut projeleriyle e, bir atılım yapmak zorunda artık.
Nüfusumuz azalmıştı. O kadar basit.
Göçler var, yani işsizlik var. Nüfusumuz azalmıştır.
Güzelyurt nüfus olarak diğer şehirlerimize göre düşük olsa da nüfus sayısı, insan sayısı. Yani Güzelyurt'un diğer bölgelerle bağlantısı çok, biliyorsunuz bizim bölgemiz Narenciye bölgesi. Yani ticaretin yüksek olduğu, insanların, emekçinin çok olduğu bir yer. Yani bizim bölgemizindeki vekil sayısı ne kadar büyük olursa bizim Güzelyurt halkı ve bölgesi için, insanları için daha iyi olurdu aslında. Yani pek olumsuz yorumlamıyorum. Çünkü olumsuz yorumladıkça günlerimiz karar, kararıyor yani. Devletin verdiği bir karardır, saygı duymak lazım diyorum.
E kara gözlük oldu bu iş demek. Para yayılım. İlk beş dediler, şimdi üçe düşürttüler. Yani bu iş, bu seçimle kara gözlük oldu. Bir güvendiğimiz bunları da
Güzelyurt'u nasıl etkiler peki vekil sayısının düşmesi?
vallahi etkilemez. Bizi, bizi bu esnafı etkilemez. O büyük büyük adamları etkiler.
Tam fiyaskoya döndü. Güzelyurt'tan oy yoktur. Güzelyurt'tan kesinlikle oy vermeyecek kendilerine kimseye. Yani bizim için bir şey fark etmez ama o kaybedecek olanlar düşünsün. Kaç tane milletvekili adayı var bu Güzelyurt'ta? Onlar düşünsün ki kaybedecekler. O kadar. Diyeceğim bu kadar.
İyi bir şeydir yani. Halk daha fazla şey rekabet görür, daha fazla şey görür. Seçmenler zaten Güzelyurt'ta şeydir yani biraz fazladır. Ona göre şey pay olunur.
Eşitlendi.
Eşit eşit denir.
Bu memlekette seçim yapılmasını da abes görürüm. Yapar mı? Ben hiçbirini görev yaptığını görmedim. Ne gördüm ne duydum. Alabildiğine bu millet gider. Manere gider. Ne iktidarda olanlar bilir ne de halk bilir. Yani halkla zevk, oy oynamadır, halkı zevklenmedir bunların yaptıkları.
Gazetelere bakarım, Güzelyurt'un adı yok. Televizyonları dinlerim, Güzelyurt'un adı yok. Güzelyurt'ta ne yapıldıysa hepsi yarı buçuktur. Yani Güzelyurt, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sınırlarının dışındadır. Ben öyle görüyorum artık. Hakikaten siz de takip edin isterseniz, basıncısınız. Güzelyurt'un adı hiçbir yerde geçmez. Bütün iş sahipleri Lefkoşa, Girne, Mağusa, İskele. Bir tane acente buraya açılmaz. Bir tane dükkan buraya açılmaz. Onun için Güzelyurt'ta yaşayanlar kaçar artık Güzelyurt'tan. Çünkü fark ettiler ki Güzelyurt bu memleketin sınırlarının dışındadır.
Yani bütün mesele bu. Peki vatandaş kaçtıktan sonra kim kalacak, kim oy verecek? Azaldık sonra nüfus, milletvekili de azalır, her şey azalır. Ekonomi zaten bozuk. Portakaldan başka bir şey yok. E ne istersiniz olsun, ne beklersiniz yani? Veya büyüklerimiz ne bekler? Gözden çıkarıldı davası zamanından başladı. Belki hakikaten öyle değil ama bizi inandıramadılar. Bizi inandıramadılar. Yani herkes şimdi Güzelyurt'un elden çıkacağını hesaplayarak buralara yatırım yapmak istemez.